Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta son ödeme tarihi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Uygulamayı açıyorsunuz ve hesap kesim tarihini değiştirmek istediğiniz kredi kartınızı seçiyorsunuz. İster Axess uygulaması, ister Akbank uygulaması, Akbank Mobil. Ardından ekranın sağ üst kısmında bulunan Ekse bölümüne tıklayın. Karşınıza kredi kartınızı tüm ekse detayları çıkacaktır. Yine bu sayfada sağ üst köşede yer alan periyot yazısını tıklayın. Açılan bu bölümden Akbank Axess hesap kesim tarihini değiştirme işlemini anında, yani son ödeme tarihi değiştirme işlemini anında yapabilirsiniz. Onun dışında dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş Akbank müşteri hizmetlerini arayarak ya da Akbank şubelerine giderek de yine son ödeme tarihini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.